Herkese sağlıklı, sıhhatli bir Kurban Bayramı arifesinde hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Malum yarın Kurban Bayramı'nın e, başlangıç günü, bugün Arife günü. E, ben de dün bir konteyner indirdik arkadaşlar. Hem sizlerin Kurban Bayramı'nı kutlamak hem de e, dün indirdiğimiz konteynerin tanıtımını yapmak için, yani bir taşla iki kuş vurmak için e, karşısında geçtim arkadaşlar. Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, sevdikleriyle, aileleriyle sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirmesini dilerim. Arkadaşlar dün hikayede atmıştım. Bir tane dün konteyner indirdik. Uzun zamandır konteyner çekmiyoruz. Yaklaşık bu ay yedinci ay, yedinci ayda bir tane konteyner geldi. Ee, çekecek durumumuz var ama yani ürünlerin fiyatları e, müşterinin alım derecesini geçtiği için getirmiyoruz. Yoksa e, getirmişsin kalmış, getirmişsin kalmış bir anlamı olmaz. Yani ticaret devamlı döngünden öyle. Kendi imalatımız var. Yaklaşık yüz kalemden fazla kendi imalatımız var artık çiçekte. İddialı bir duruma düştük ama bu işte Çinsiz olmuyor arkadaşlar. Çin olmadan bu iş kesinlikle olmaz. Ben size o noktayı bildireyim arkadaşlar. Yani bu işin kim yaparsa yapsın, ister Amerika yapsın, ister İngiltere yapsın, ister Hindistan yapsın. Bu işin can damarı Çin arkadaşlar. Çinsiz bu iş olmaz. Şimdi sevgili dostlar, bayramın dördüncü günü bir kapanı bitti. Bu sene dokuz gün tatil yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Çarşamba günü açıyoruz arkadaşlar. Çarşamba günü isteklerinizi yazabilirsiniz. Uzun zamandır gelmeyen bir ürünümüz vardı. Bahar dalı. Kısa bahar dalımız geldi. Bu ürün. Şu yaprak ürünü bu ağaçlarda da çok kullanıyoruz. Bir gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her ağaçta bunu bizim videolarda, benim videolarda bu ağaçları görebilirsin. Herkes çok rahatlıkla görebilir. Bakın arkadaşlar, şu gördüğünüz duvar uygulamasını kendimiz de yapıyoruz ama bunu Çin'den getirdik. Gördüğünüz gibi. Çin'den getirdiğimiz daha ucuz ama imalattan arkadaşlar. Şu bizim kamışımız geldi arkadaşlar. Önde her zaman sattığımız bir gül var arkadaşlar. Onu da gösterelim sizlere. Yedi renk. Ve de olmazsa olmaz kabak geldi arkadaşlar. Kabak da stoklara girdi, bilginiz olsun. Begol de uzun süredir bekleyen arkadaşlarımız vardı. Bizim Begol malum bu çiçek piyasasında güneşe en dayanıklı begollerden bir tanesi. Hepsi tescillenmiştir bu begolün tescilli durumu. Ondan sonra neyimiz var arkadaşlar? Evet, bonusumuz var. Bonus kafa, üç kafa bonus dediğimiz ürün var. Bunun fiyatı da biraz pahalı çıktı arkadaşlar. Evet, bir de geldik burada hemen bunun arkadaşlar ağacını da yapmıştım. Sarıyla böyle portakal rengini ikisini bir karşı yapınca çok güzel bir ağaç çıktı ortaya. Onun için ben de sadece iki renk getirdim. Sadece ağaç yapmak için isteyene de verebiliriz tabii ki. Ve sarkan bahar dalımız beyaz rengi sadece. Gördüğünüz gibi sarkan bahar dalımız.
Evet, geliyoruz buraya. Burada şeb boyumuz var. Gördüğünüz gibi. Bayağı renkleri karışık. Burada yeni ağaç modellerimiz. Gala. Şu ürün de gerçekten ciddi manada satıyor. Ee, Pampas'ın bu yapayı gördüğünüz gibi. İyi de satan bir ürün. O zaman, o zaman fiyatlar ucuz da şimdi pahalı, nasıl satacak bilmiyorum. Bakalım. Deniyoruz arkadaşlar. Duvar uygulamasının gül duvar uygulaması. Meşhur kabağımız. Evet. Evet ve de Amerikan servisi altın rengi. Sadece altın getirdik arkadaşlar. Evlerde bereket eksik olmasın. Altınlarımız karışmasın. Şu ürün de gerçekten güzel satıyor arkadaşlar. Gördüğünüz ürün. Biraz artık fiyatları söylemiyorum arkadaşlar. Evet. Lavantanın iki rengi. Evet. Sarkan akasyamız. Üçlü sarkan akasyamız. Beyazı ve e, toz pembe rengi var. Olmazsa olmaz beyaz papatyamız. Cipsolu. Tekrar papatyamız. O şu ürünümüz de gerçekten ciddi manada satıyor ama onun yüzde doksanını bir arkadaş aldı, ona vereceğiz arkadaşlar. Tek gül kafası, okaliptus ve de bahar dalı. Üç renk. Bu da en çok satan ürünlerden biri de buydu. Bundan da çok ağaç yaptık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, daha birkaç tane ürün daha var. Onlar da inşallah bir daha bayramdan sonra gelen arkadaşlar dükkana gelirse görür. Yoksa arkadaşlar e, hepsinin resmini çekecekler. İsteyen olursa WhatsApp'tan atabiliriz. Bilginiz olsun. Fiyatlar biraz söylemeyeceğim arkadaşlar. Fiyatlar konusuna girmiyorum. Girmek istemiyorum artık. E, siyaseti bıraktım. Ticaretle uğraşıyorum. Herkese hayırlı, bol bereketli bir kurban dilerim arkadaşlar. Sevdiklerinizle doya doya bir kurban bayramı geçirin.